Leonardo da Vinci dediğimizde aklınıza ilk ne geliyor? Herhalde Mona Lisa. O meşhur esrarengiz gülümsemesi ya da son akşam yemeğindeki o dramatik an. Ama ya size bu ikonik ressamın aslında geceleri gizlice morglara sızıp e, otuzdan fazla kadavrayı parçalara ayıran bir bilim insanı olduğunu söylesek? İnsan vücudunu bir makine gibi görüp onun sırlarını çözmeye çalışan radikal bir bilim insanı. Elimizdeki kaynaklar tam da bu iki Leonardo'yu bir araya getiriyor. Yani kamusal sanatçı ve özel anatomist. Bugün sizin için masaya yatırdığımız materyallerden ilki ArtWatch U K'den Son Akşam Yemeği tablosunun o bitmek bilmeyen restorasyon döngüsünü anlatıyor. Diğeri ise Metropolitan Sanat Müzesi'nin bir sergi kataloğu. Leonardo'nun Windsor Kalesi Kraliyet Kütüphanesi'nde saklanan o akıl almaz anatomi çizimlerini sergiliyor.
Karşılaştırmak. Bir yanda Leonardo'nun herkes görsün diye yaptığı en ünlü eserlerinden biri var ama zamanla ve insan eliyle nasıl adeta bir hayalete dönüştüğünü inceliyoruz. Diğer yandaysa kimse görmesin diye sakladığı gizli defterlerindeki o bilimsel çalışmalar var. Ve bunlar beş yüz yıl sonra bile sanki dün çizilmiş gibi sapasağlam karşımızda duruyor. Yani bir tarafta dağılan bir miras, diğerinde ise neredeyse tesadüfen kurtulmuş bir hazine.
Öyleyse önce gözümüzün önünde eriyen o başyapıtla başlayalım. Son Akşam Yemeğiyle. Makaleye göre tablo özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra o kadar kötü durumdaymış ki.
Evet.
Sanat tarihçileri onu bir savaş zayiatı olarak kayıtlara geçirmeye hazırlanıyormuş. Düşünsenize, Batı sanatının en önemli eserlerinden biri neredeyse tarihten siliniyordu.
Aslında bu trajedinin tohumlarını Leonardo'nun kendisi ekmiş. Yani geleneksel fresk tekniğiyle ıslak sıva üzerine hızlıca çalışmak yerine kendi bildiğini okumuş ve kuru bir duvara tempera ile boyama gibi riskli bir deney yapmış.
Bu ona daha yavaş çalışma imkanı vermiş olmalı.
Kesinlikle. Karakterlerin yüzündeki ifadeler gibi detayları ince ince işleme özgürlüğü vermiş. Ama aynı zamanda eserin daha en başından neme ve dökülmeye karşı inanılmaz derecede savunmasız kalmasına neden olmuş.
Yani kamusal alandaki en büyük eserini kişisel bir sanatsal deney uğruna feda etmiş olabilir mi?
Tam olarak bu.
Bu inanılmaz bir detay. Yani o anki sanatsal mükemmellik arzusu eserin ölümsüzlüğünün önüne geçmiş. Peki sonraki restorasyon çabaları, onlar da pek yardımcı olmamış anlaşılan.
Yardımcı olmak ne kelime? Makale bunu çok iyi anlatıyor. Her nesil restoratör kendi döneminin en bilimsel ve nihai yöntemiyle geldiğini iddia ederek işe koyulmuş.
Biz kesin çözümü bulduk diyerek yani.
Aynen öyle.
Ama yaptıkları şey e, çoğu zaman bir önceki restoratörün hatalarını kendi boya katmanlarıyla örtmek olmuş. Sonuçta ortaya çıkan şey makalenin de dediği gibi en iyi ihtimalle Leonardo'nun eserinin bir hayaleti, belki de mumyalanmış bir kalıntısı.
Bu da akla şu soruyu getiriyor. Biz aslında neyi korumaya çalışıyoruz? Leonardo'nun orijinal fırça darbelerini mi? Yoksa tablonun yüzyıllar süren bu çürüme ve onarılma tarihini mi?
Çok doğru bir soru.
Kaynaktaki bin dokuz yüz yılına ait siyah-beyaz fotoğrafa bakınca bunu daha iyi anlıyorsunuz. O hali bile bugünkünden çok farklı. Sanki farklı tablolar.
Evet, evet.
Bu çok ironik değil mi? Herkesin görmesi için yaptığı eser gözümüzün önünde eriyip giderken kimse görmesin diye sakladığı defterler sanki dün çizilmiş gibi sapasağlam duruyor. İşte şimdi bu özel, gizli dünyaya, yani onun anatomi çalışmalarına dalalım.
Kesinlikle. Metropolitan Müzesi'nin kataloğu bu çizimlerin halka sergilenmek için yapılmadığının altını çiziyor. Bunlar tamamen Leonardo'nun kendi anlama arayışının, o doymak bilmez merakının bir ürünü. Sadece bilinenleri resmetmiyordu.
Gördüğünü çiziyordu yani.
Gördüğünü ve anladığını. Doğrudan gözlem ve o dönemde kilise tarafından yasaklanan oldukça tehlikeli olan diseksiyon yani kadavra incelemesi yoluyla tamamen özgün araştırmalar yapıyordu.
Yani bir sanatçıdan çok bir araştırmacı gibi hareket ediyor.
Tam olarak öyle. Kendi sözleriyle eski veya modern yazarların aktarmasının imkansız olduğu bir bilgi peşindeydi. Sanatsal dehasını bir bilim insanının analitik merakıyla birleştirerek insan vücudunu daha önce kimsenin görmediği bir gözle inceliyordu.
İşte burası gerçekten inanılmazlaşıyor. Katalog, onun amacının sadece vücudun parçalarını listelemek olmadığını söylüyor. İnsan vücudunu karmaşık bir makine olarak görüyordu.
Evet, bir makine gibi.
Bir insanın yürümesi, bir kolun bükülmesi, bir kalbin atması gibi eylemlerin arkasındaki mekanik prensipleri çözmeye çalışıyordu. Onun için anatomi, fiziğin ve mühendisliğin canlı bir uzantısıydı. Gelin şu çizimlerden birkaç çarpıcı örneğe bakalım. Yaklaşık bin dört yüz seksen dokuz tarihli kafatası kesitleri var mesela.
Hı hı.
O kadar hassas ve detaylı ki sanki modern bir anatomi atlasından fırlamış gibi. Bu çizimlerde kendisinden yüzyıllar sonra resmi olarak keşfedilecek olan maksiller sinüs.
Yani elmacık kemiği içindeki o boşluk?
Aynen, o boşluk gibi anatomik yapıları bile göstermiş.
Doğru ve bu hassasiyet sadece teknik bir başarı değil. Bunun arkasında çok daha derin bir arayış var. Leonardo, senso comune yani ortak duyu olarak adlandırdığı bir yer arıyordu.
Ortak duyu.
Evet, tüm duyuların yani görme, işitme, dokunmanın beyinde buluştuğu ve ruhun oturduğuna inandığı fiziksel bir yer. Bu arayış sadece anatomi değil, Aynı zamanda felsefenin ve bilimin kesişim noktasında duruyor.
Bir dakika, bu çok ilginç. Yani o ruh gibi soyut bir kavramın beyinde elle tutulur fiziksel bir karşılığını mı arıyordu?
Aynen öyle. Bu o dönem için inanılmaz radikal bir fikir olmalı. Neredeyse materyalist bir bakış açısı.
Kesinlikle radikaldi. Ruhun kalpte ya da başka bir yerde olduğu gibi soyut inançların hakim olduğu bir çağda, o bir mühendis gibi beynin şemasını çıkarıp işte ruh tam burada olmalı demeye çalışıyordu. Bu arayış onu o kadar ileri götürdü ki bugün bile hayranlık uyandıran yöntemler geliştirdi.
O meşhur bal mumu tekniği gibi mi? Aynen öyle. İnsan beyninin içindeki ventrikül adı verilen o karmaşık boşlukların şeklini anlamak için inanılmaz bir yöntem buldu. Bir öküzün beynini alıp bu boşluklara küçük bir delikten erimiş sıcak bal mumu enjekte etti. Bal mumu donduktan sonra da...
Hmm. Beynin etli kısımlarını temizledi ve elinde o boşlukların mükemmel bir üç boyutlu kalıbı kaldı.
Tam olarak bu.
Bu inanılmaz bir şey. Yani Leonardo modern tıp görüntüleme tekniklerinin mantığını, yani bir organın iç yapısını görmek için onu bir maddeyle doldurma fikrini beş yüz yıl önce balmumuyla hayata geçirmiş.
Hı hı.
Bu resmen günümüzdeki anjiyografi veya kontrastlı B T taramalarının en ilkel atası.
Evet.
Burada sanatçı ve bilim insanı kimliği tek bir eylemde birleşiyor. Beynin boşluklarını bir heykeltıraş gibi dolduruyor ama bunu bir bilim insanının merakıyla yapısını anlamak için yapıyor. İki Leonardo'nun mükemmel bir birleşimi.
İçin kurbağalar üzerinde deneyler yaptı. Bir kurbağanın omuriliğini kestiğinde hayvanın uzuvları seyirmeye devam etse de öldüğünü fark etti.
Ve buradan omuriliğin yaşamın kaynağı olduğu sonucuna vardı.
Evet, bu sinir sisteminin merkezi rolünü anlamaya yönelik atılmış dev bir adımdı.
Ve tabii ki kaslar, kemikler, tendonlar. Çizimleri o kadar detaylı ki bir omuzun nasıl kalktığını ya da bir elin parmaklarının nasıl büküldüğünü gösteren katman katman çizimleri var. Sanki bir makinenin parçalarını söküp her birinin işlevini ayrı ayrı gösteriyor gibi.
En devrimci çalışmalarından biri de kalp üzerineydi. Kendi zamanında kalp, kanı ısıtan basit bir organ olarak görülüyordu.
Öyle mi?
Evet. Leonardo ise diseksiyonları sayesinde onun dört odacıklı bir kas olduğunu anladı. Kanın tek yönde akmasını sağlayan kalp kapakçıklarının, özellikle de aort kapağının işleyişini o kadar doğru bir şekilde çözdü ki bu bilginin modern tıp tarafından doğrulanması için yüzyıllar geçmesi gerekti.
Su girdapları yaratarak kapakçığın nasıl kapandığını gösteren çizimleri var, değil mi?
Evet, evet, o çizimler inanılmaz. Bu modern kardiyologların yüksek hızlı kameralarla ancak teyit edebildiği bir gözlem.
Bir de o meşhur rahimdeki fetüs çizimi var. Bu sadece sanatsal bir harika değil, aynı zamanda bilimsel bir devrim değil mi?
Evet, kesinlikle.
O zamana kadar fetüs çizimleri orta çağdan kalma yanlış bilgilere dayanıyordu. Örneğin rahmin ineklerde olduğu gibi çok odacıklı olduğuna inanılıyordu.
Ciddi misiniz?
Evet, Leonardo insan kadavraları üzerinde çalışarak rahmin tek odacıklı olduğunu doğru bir şekilde gösteren ilk kişiydi. Fetüsü amniyon sıvısı içinde yüzerken göbek kordonuyla plasentaya bağlı halde inanılmaz bir şefkat ve bilimsel doğrulukla resmetti. Bu, hayatın başlangıcına dair yapılmış en dokunaklı ve en doğru gözlemlerden biriydi.
Katalogdaki görsellerde on yıllık bir süreçte yaptığı çizimlerdeki ilerlemeyi de görebiliyorsunuz.
Hı hı, o gelişim çok net.
İlk çizimleri hala Orta Çağ tıbbının etkisindeyken, sonraki çizimleri neredeyse tamamen modern görünüyor. Bu kişisel bir bilimsel devrim adeta. Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor? Bu kadar bilgi, bu kadar devrimci keşif neden tıp tarihini o anda değiştirmedi?
İşte en can alıcı soru bu. Leonardo, modern anatominin kurucusu olarak kabul edilen Andreas Vesalius'un o ünlü eseri.
De Humani Corporis Fabrica.
Aynen o. O eseri yayımlamasından neredeyse otuz yıl önce bu bilgilerin çoğuna sahipti. Eğer Leonardo'nun bu notları ve çizimleri kendi zamanında bir kitap olarak yayımlanmış olsaydı, tıp tarihinde bir deprem etkisi yaratabilir ve modern tıbbın başlangıcını on yıllarca öne çekebilirdi.
Ama yayımlanmadı, gizli kaldı.
Evet, bu çalışmalar onun özel defterlerinde kaldı. Bu da bizi başlangıçtaki o kırılgan miras konusuna geri getiriyor.
Doğru.
Bir yanda herkesin bildiği ama sürekli bozulan ve başkaları tarafından düzeltilen son akşam yemeği, diğer yandaysa yüzyıllarca kimsenin bilmediği ama mükemmel korunmuş bir bilimsel hazine. Bu çizimlerin bize ulaşma hikayesi bile başlı başına bir macera.
Nasıl bir macera?
Şöyle ki, Leonardo öldüğünde tüm defterlerini en sevdiği öğrencisi Francesco Melzi'ye bıraktı. Melzi bu mirasa gözü gibi baktı ama o öldükten sonra mirasçıları bu defterlerin değerini anlamadı.
Anlamadılar mı?
Maalesef defterler dağıldı, satıldı, bir heykeltıraş olan Pompeo Leoni tarafından bir kısmı tekrar bir araya getirildi. Sonrasında yolları koleksiyoncu bir İngiliz soylusu olan Arundel Kontu ile kesişti ve en sonunda bir şekilde Windsor Kalesi'ndeki kraliyet koleksiyonuna dahil oldu.
Yani kaybolmaya çok yaklaşmış.
Onları tamamen kaybetmeye ne kadar yaklaştığımızı düşünmek bile inanılmaz. Belki birileri o defterleri soba tutuşturmak için kullanabilirdi.
Bugün Leonardo'nun iki farklı mirasını karşılaştırdık. Biri, zamanın ve iyi niyetli ama yıkıcı insan müdahalelerinin yıprattığı kamusal dehası, Diğeri ise merakının peşinde tek başına koşan ve zamanın ötesindeki bilgileri eşsiz bir titizlikle kaydeden özel bilim insanı.
Ve bu iki mirasın temelinde de aynı doymak bilmez merak ve her şeyi anlama tutkusu yatıyor. Biri kendini sanatta, diğeri ise bilimde gösteriyor.
Yani aynı merak.
Evet.
Son akşam yemeğindeki her bir havarinin ruh halini anlamaya çalışan o derin psikolojik gözlem yeteneği, bir kadavrayı kesip kalbin nasıl çalıştığını anlamaya çalışan gözlem yeteneğiyle aynı kaynaktan besleniyor.
Hı hı.
O zaman size üzerinde düşünebileceğiniz bir son düşünce bırakalım. Leonardo defterlerinden birine bir şeyi gerçekten anlamak için ona mümkün olan her açıdan bakmak gerektiğini yazmıştı. Önden, arkadan, üstten, alttan, kesit alarak, içten ve dıştan.
Hı hı.
Bunu insan anatomisine uyguladı. Şimdi kendi hayatınızda anlamaya çalıştığınız karmaşık bir konuyu ya da bir sorunu düşünün. Aynı prensibi uygulamak, yani o soruna tüm bu farklı açılardan bakmaya kendinizi zorlamak, yaklaşımınızı ve bulacağınız çözümü nasıl değiştirirdi?